Yeni doğan bebeklerde dışkı yapamama sorunu çok ciddi olabileceği gibi tamamen normal de olabilir. Ancak buna karar vermek için mutlaka çocuk doktorunun bebeği muayene etmesi gerekir. Sağlıklı bir yeni doğan bebek eğer güzel emiyor ve kilo alıyorsa ve fizik muayene bulguları tamamen normalse, sadece anne sütü alıyorsa dışkılama sayısı çok az olabilir, çok fazla da olabilir. Yani anne sütü alan bir bebek bir hafta dışkılayamayacağı gibi, hiç kaka yapmayacağı gibi günde 7 ila 10 kez de dışkılayabilir. Bu tamamen normaldir. Ancak bunu bir çocuk doktorunun muayenesinden sonra söylememiz gerekir. Eğer bebek erken doğduysa, anne karnında büyümesi yavaş bir bebekse, erkek bebekse ve doğumundan sonra aldığı kilo da yetersizse hızlı bir şekilde bir çocuk doktorunun muayene etmesi ve çok nadir de olsa gördüğümüz bir takım doğuştan bağırsak darlıklarının atlanmaması için mutlaka çocuk doktorunun bu çocukları muayene etmesi gerekir. Ama dediğim gibi sağlıklı ve sadece anne sütü alan bebeklerde 5-6 gün hiç dışkı yapmayabilirler.